Merhaba teknoloji severler. Yeni bir bilgisayar mı topluyorsunuz, yoksa eskisini mi yükseltiyorsunuz? Harika. Yepyeni bir olasılıklar dünyasına adım atmak üzeresiniz. Ama durun. Ekran kartları ve RAM dünyasına dalmadan önce her şeyin kalbi olan işlemciden, yani C P U'dan bahsedelim. Doğru işlemciyi seçmek, arabanız için doğru motoru seçmek gibidir. Bilgisayarınızın ne kadar sorunsuz çalışacağını, bilgileri ne kadar hızlı işleyeceğini ve zorlu görevlerin üstesinden ne kadar verimli bir şekilde geleceğini belirler. İster bir oyuncu, ister yaratıcı bir profesyonel olun, ister günlük kullanım için güvenilir bir makineye ihtiyacınız olsun, işlemci dijital deneyiminizin temel taşıdır. Yanlış C P U seçimi hayal kırıklığına yol açabilir. Çim biçme makinesi motorlu bir Ferrari düşünün. İşte bu yüzden bilinçli bir karar vermeniz için bilmeniz gereken her şeyi açıklayacağız. Bilgisayarınızın tüm potansiyelini ortaya çıkarmaya hazır olun. Pekala, şimdi işin özüne inelim. İşlemci tam olarak nedir ve ne işe yarar? İşlemciyi bilgisayarınızın beyni olarak düşünün. Anakartınızda bulunan ve yazılımınızdaki tüm talimatları yerine getiren küçük bir çiptir. Her program açtığınızda, internette gezindiğinizde veya bir videoyu düzenlediğinizde, işlemciniz sıkı bir şekilde çalışır, sayıları işler ve komutları ışık hızında yürütür. Bilgisayarınızın yaptığı her şeyi çalıştıran motordur. İşlemci olmadan bilgisayarınız pahalı bir kağıt ağırlığından başka bir şey değildir. Şimdi, bazı yaygın işlemci jargonlarını çözelim. Çekirdekler, iş parçacıkları ve saat hızı gibi terimleri sık sık duyacaksınız. Endişelenmeyin, göründüğü kadar karmaşık değil. Çekirdekler, C P U içindeki bireysel işlemciler gibidir. Daha fazla çekirdek, bilgisayarınızın daha fazla görevi aynı anda zorlanmadan halledebileceği anlamına gelir. Bunu bir şantiyede birden fazla işçi olması gibi düşünün. İş parçacıkları, her çekirdeğin içinde, işlemcinin aynı anda daha da fazla talimatı işlemesini sağlayan sanal bileşenlerdir. Şantiyedeki her işçinin birden fazla aleti olması gibidir. Gigahertz, gigahertz cinsinden ölçülen saat hızı, her çekirdeğin bilgileri ne kadar hızlı işleyebileceğini belirler. Daha yüksek bir saat hızı, daha hızlı işlem anlamına gelir. Bu da daha hızlı bir bilgisayar deneyimine dönüşür. Daha hızlı hareket eden bir işçi düşünün, işte bu daha yüksek saat hızıdır.
Bilgisayarınızın sık kullanılan bilgilere nasıl bu kadar hızlı eriştiğini hiç merak ettiniz mi? İşte ön bellek burada devreye giriyor. Ön bellek, işlemci ve RAM, bilgisayarınızın ana belleği arasında bulunan küçük, süper hızlı bir bellektir. Sık erişilen verileri ve talimatları depolar. Böylece işlemcinin bunları her seferinde daha yavaş olan RAM'den alması gerekmez. Bu, işlem süresini önemli ölçüde hızlandırır. Bunu, çalışma istasyonunuzun hemen yanında bir alet kutusu olması gibi düşünün. Her beş saniyede bir tornavida için şantiyenin diğer tarafına koşmanız gerekmez. Beşinci bölüm, T D P ve anakart uyumluluğu, bilinmeyen kahramanlar. Söz veriyorum, teknik jargon neredeyse bitti. Dikkate alınması gereken iki önemli faktör daha, T D P ve anakart uyumluluğudur. T D P, termal tasarım gücü anlamına gelir ve işlemcinin ürettiği maksimum ısı miktarını ifade eder. Daha yüksek T D P genellikle daha fazla güç ve ısı anlamına gelir. Soğutma sisteminizin bunu kaldırabileceğinden emin olun. Anakart uyumluluğu, seçtiğiniz işlemcinin anakartınızla fiziksel ve elektriksel olarak uyumlu olmasını sağlar. Satın almadan önce anakart özelliklerini kontrol edin. İsteyeceğiniz en son şey, anakartınıza uymayan bir C P U'dur. Altıncı bölüm, Titanların Savaşı, Intel vesaire A M D. Şimdi eski tartışmaya geçelim. Intel mi, A M D mi? Her iki şirket de harika işlemciler üretiyor ve her birinin kendine özgü güçlü yönleri var. Intel, uzun zamandır yüksek saat hızları ve güçlü tek çekirdek performansıyla tanınan endüstri lideri olmuştur. A M D ise Ryzen işlemcileriyle, rekabetçi fiyatlarla daha fazla çekirdek ve iş parçacığı sunarak yükselişe geçiyor. Sonuçta sizin için en iyi seçim, özel ihtiyaçlarınıza ve bütçenize bağlıdır. Yedinci bölüm. Mükemmel eşleşmenizi bulma. Her ihtiyaca uygun işlemciler. Şimdi bazı özel önerilere geçelim. Çoğunlukla internette gezinme, e-postaları kontrol etme ve video izleme gibi basit işlemler yapan sıradan bir kullanıcıysanız, giriş seviyesi bir Intel Core i üç veya A M D Ryzen üç işlemci size iyi hizmet verecektir. Oyuncular için, akıcı bir oyun deneyimi için Intel Core i yedi veya A M D Ryzen yedi gibi güçlü bir çok çekirdekli işlemci önerilir. Video düzenleme, üç D render veya grafik tasarımla uğraşan yaratıcı profesyoneller, Intel Core i dokuz veya A M D Ryzen dokuz gibi üst düzey işlemcilerden yararlanacaktır. Yapay zeka ve makine öğrenimi görevleri için Intel Xeon veya A M D E P Y gibi özel işlemcileri düşünün. Unutmayın, bunlar sadece genel yönergelerdir ve başka birçok harika seçenek mevcuttur.
Sekizinci Bölüm. Dengeleme Hareketi, Bütçe ve Performans. Bir işlemci seçerken, bütçeniz ve istediğiniz performans seviyesi arasında doğru dengeyi bulmak önemlidir. Gerçekçi bir bütçe belirleyin ve ardından bu aralıktaki işlemcileri araştırın. Fiyatları karşılaştırmaktan ve diğer kullanıcıların yorumlarını okumaktan çekinmeyin. Unutmayın, en pahalı işlemci her zaman ihtiyaçlarınız için en iyi seçim olmayabilir. Bazen, orta sınıf bir işlemci, performans ve değer arasında mükemmel bir uyum sağlayabilir. Dokuzuncu Bölüm. Bilgisayar deneyiminizi bir üst seviyeye taşıyın. İhtiyaçlarınızı karşılayan ve dijital potansiyelinizi ortaya çıkaran bir bilgisayar oluşturmada doğru işlemciyi seçmek çok önemli bir adımdır. İlgili temel faktörleri anlayarak, önümüzdeki yıllarda bilgisayar deneyiminizi geliştirecek bilinçli bir karar verebilirsiniz. Unutmayın, teknoloji insanları bir araya getirdiğinde en iyisidir. Matt Mullenweg. Bu yüzden akıllıca seçim yapın, başkalarıyla bağlantı kurun ve teknolojinin muhteşem dünyasını keşfedin.